Türkçe'de fiil çekiminde kullanılan eklere genel özellikleriyle toplu bir bakış. Tarz, biçim ekleri. Şahıs ve zamana bağlı hareketlerin ne biçimde gerçekleştiğini veya durumlarının bu zamanda ne biçimde yer aldığını bildiren eklerdir. R eki. bir. Hareketin veya durumun genellikle arada bir, sık sık, periyodik bir şekilde gerçekleştiğini veya yer aldığını gösterir. Çalışırdım, çalışmış bulunurdum. iki. Zaman sözleriyle belirsiz gelecek zaman bildirir. Birazdan giderim. Yor, yir, yar, yap ekleri. bir. Hareketin veya durumun hazır zamanda devam ettiğini, yürütüldüğünü bildirir. Çalışıyordum, çalışmış bulunuyordum. iki. Zaman sözleriyle beklenen gelecek zamanı gösterir. Başbakan yarın buraya geliyor. Gelmesi bekleniyor. üç. Yaşıyor, oturuyor, ikamet ediyor, okuyor, öğrenim görüyor fiilleriyle makta ekinin yerine kullanılır. İstanbul'da oturuyorum. Miş, ip, gan ekleri. bir. Hareketin veya durumun tamam olmuş, bitmiş olduğunu bildirir. Çalışmıştım, çalışmış bulunmuştum. iki. Bulunmuş, yer almış, görünmüş, imiş gibi kalma fiilleriyle bitmiş durum, söylenti, rivayet algısı oluşturur. Her gün ders çalışır imiş. Makta eki. Hareketin öncesinden başlamış ve hala devam ettiğini belirtmek için kullanılır. İstanbul'da oturmaktayım. Zaman ekleri. D. bir. Zaman sözleriyle hareketin geçmiş zamanda kaldığını bildirir. iki. Hiç, henüz, hali hazırda gibi sözlerle kullanıldığında hareketin bitmiş tarzda olduğunu gösterir. Ecek. Hareketin bir niyet halinde olduğunu, belirtilen bir gelecek zamanda gerçekleşeceğini bildirir. Ecekti. Hareketin niyetlenenin aksine gerçekleştiğini ve haberin artık geçmişte kaldığını bildirir. Gelseydin gitmeyecektim.
Şahıs ekleri. M. Konuşan şahıs ben zamirinin şahıs ekidir. Ben gidiyorum. Sın. Konuşan şahsın muhatabı sen zamirinin şahıs ekidir. Sen gidiyorsun. Z, K. Konuşan şahsın kendisi ve muhatabını birlikteyken karşılayan biz zamirinin şahıs ekidir. Biz gidiyoruz veya biz gidiyorduk. Sınız. Konuşan şahsın muhatabının birden çok olduğunu gösteren siz şahıs zamirinin şahıs ekidir. Siz gidiyorsunuz. Lar. O, bu, şu tekil şahıs zamirlerinin çoğulu olan onlar, bunlar, şunlar şahıs zamirlerinin şahıs ekidir. Onlar gidiyorlar. Kip ekleri. Emir kipi ekleri, konuşan şahsın bir istek, arzu, tavsiye olmaksızın hareketi emir şeklinde dikta ederek yaptırırken işleteceği eklerdir. Sın. Konuşan şahsın muhatabından kendisine ait bir emri bir başkasına iletmesini dikta ederken kullandığı ektir. Otursun. Şöyle otursun. Sınlar. Konuşan şahsın muhatabından kendisine ait bir emri birden çok başkalarına, onlara iletmesini dikta ederken kullandığı ektir. Otursunlar. Şöyle otursunlar. İstek kipi ekleri, konuşan şahsın bir istek, arzu veya tavsiye ile kendisini veya muhatabını bir harekete yönlendirirken işleteceği eklerdir. Eğim. İzin ver gideyim. Bırak gideyim. Bari gideyim. Esin. Söylediklerimi unutmayasın. E. O bunu böyle bile. Elim. Hadi gidelim. Esiniz. Sakın ona inanmayasınız. Eler. Bunu böyle bileler. Meli, malı. Must. Gereklilik. Konuşan şahıs, kendi düşüncesine göre bir şeyin yapılmasının gerekli olduğunu söyler. Gitmelisin. Çünkü seni merak eder. Meli, malı. Have to. Zorundalık. Konuşan şahıs, hareketin yapılmasının kurallar gereği zorunlu olduğunu söyler. Gitmeli artık. İzin süresi doldu. Meli, malı. Must. Yüksek olasılık. Şartların hareketle bildirilen durumu gerektirdiğini bildirir. Uyuyor olmalı. Çünkü çok yorgundu.
Ebilir, abilir. Can. Yeterlilik. Öznenin bir hareketi bir defalığına veya her zaman yapabilecek akli ve fiziki yeterliliğe sahip olduğunu bildirir. Ebilir, abilir. Can. İmkan. İmkan ve şeraitin bir hareketin gerçekleşmesine uygun olmadığını veya olduğunu bildirir. Bu işi o yapmış olabilir. O yapmış olamaz. Ebilir, abilir. May. Olasılık. Hareketin gerçekleşme durumunun ihtimal veya olasılık halinde olduğunu bildirir. Uyuyor olabilir. Se, sa. Şart. Bir hareketin gerçekleşmesinin başka bir hareketin gerçekleşmesine bağlı olduğunu bildirmeye yarayan şart kipi ekidir. Çalıştıysa kazanır. Se, sa. Dilek, şart. Şarta bağlı hareketin dilekte kaldığını bildirmeye yarayan dilek şart kipi ekidir. Çalışsaydı kazanırdı. Se, sa. Dilek. Artık hareketin sadece dilek halinde kaldığını veya olduğunu bildirmeye yarayan dilek kipi ekidir. Keşke çalışsaydı. Keşke çalışsa. Fiilimsi ekleri. Mek, mak. Me, ma. Şahsa ve zamana bağlı olan bir fiili sabitleyip isim gibi kullanılmasını sağlayan mastar isim fiil ekidir. Çalışmıştım. Çalışmış olma. Çalışmak. Çalışmış olmak. En, an. Şahsa ve zamana bağlı olan bir fiili sabitleyip sıfat gibi kullanılmasını sağlayan sıfat fiil ekidir. Çalışmıştı. Çalışmış olan. Çalışan. Erek, arak. Şahsa ve zamana bağlı olan bir fiili sabitleyip zarf gibi kullanılmasını sağlayan zarf fiil ekidir. Çalışmıştı. Çalışmış olarak. Çalışarak. Fiillerdeki hareketleri taşımada kullanılan ekler. T, R, tür. Tabiat sesleri ve benzerlerinden geçişli veya geçişsiz fiiller yapar. Bağırdı, süpürdü. Özne kendisinde ortaya çıkmış bir hareketi bu kez kendisi bir nesneyle ortaya çıkarır. Öldü, öldürdü. Uydu, uyuttu. Doğdu, doğurdu. Özne kendisinin yaptığı bir hareketi belirtmediği nesnesine yaptırır. Yazdı, yazdırdı. Kazdı, kazdırdı. Dokundu, dokundurdu.
Ürt, türt. Özne bir hareketi nesnesiyle ortaya çıkarmayı başkasına edip bırakır, iter. Öldürttüm. Doğurttum. Ettir. Özne ürmeyi, dırmayı ettirir. Öldürttürdü. Ettirt. Özne ür, dır ettirmeyi başkasına edip bırakır, iter. Öldürttürttü. İl. Özne fiile bildirilen hareketi takınır. Bundan sonra hareket, öznede kendiliğinden oluşan bir hareketse fiil olgan, kapı açıldı. Hareket bir yapıcı gerektiriyorsa fiil edilgen fiildir demektir. Ali dövüldü. N. Özne yalın haliyle bir nesne üzerinde gerçekleştirdiği hareketi bu kez kendisine döndürür. Ali dizini dövdü. Ali dövündü. Ş. Özne hareketini ya bir başka özneyle birlikte yapıcıdır, Ali ile Veli dövüştü veya bir başka nesneye yapıcıdır. Ali Veli ile dövüştü. Soru ve olumsuzluk. M, ma. Hareketin gerçekleşmediğini veya gerçekleşmeyeceğini bildiren olumsuzluk ekidir. Mi, mü. Soru, hareketin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini soru yoluyla öğrenmede kullanılan soru ekidir.